Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle krema kullanmadan hazırlayabileceğiniz pratik bir magnolia tarifi paylaşacağım. Hem yapılışı kolay hem de krema olmadığı için daha hafif bir tatlı. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle bir litre süt, bir su bardağı toz şeker, bir yumurta sarısı, üç yemek kaşığı nişasta ve iki yemek kaşığı unu tencereye alıp ocağı açmadan kısa bir süre karıştıralım. Daha sonra ocağı açıp muhallebi koyulaşıp göz göz oluncaya kadar sürekli karıştırarak pişirelim. Muhallebiyi pişirirken kısık ateşte tutmanıza ve sürekli karıştırmanızda fayda var. Aksi halde dibi tutabilir. Muhallebi kaynamaya başladığında ocağı kapatalım. Daha sonra içerisine bir paket vanilya ve bir yemek kaşığı tereyağı ilave edelim. Yağ eriyip muhallebi pürüzsüz bir kıvama gelinceye kadar karıştırdıktan sonra soğumaya bırakalım. Biz de bu sırada tatlıda kullanacağımız yulaflı bisküvileri rondodan geçirebiliriz. Ben şu anda yulaflı bisküvi kullanıyorum. Dilerseniz bebe bisküvisiyle de bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Ayrıca dilerseniz bu aşamada bisküviye biraz fındık veya ceviz ilavesi de yapabilirsiniz. Şimdi tatlımızı hazırlamaya geçebiliriz. Öncelikle kupların tabanına bir iki kaşık çekilmiş bisküvi yerleştirelim. Kenarlarına çilek dilimlerini dizelim. İyice soğuyan muhallebiyi kuplara paylaştıralım. Bir kat bisküvi, bir kat muhallebi olacak şekilde kupları doldurduktan sonra son katı yine bisküvi ile kapatalım. Bu arada ben şu anda tatlılarımı çilekli olarak hazırlıyorum. Ancak dilerseniz muz veya kivi gibi farklı meyveler kullanarak da tatlınızı çeşitlendirebilirsiniz. Ben bu ölçülerle gördüğünüz boyutta toplamda altı kup tatlı elde ettim. Kuplarınızın büyüklüğüne göre bu sayı farklılık gösterebilir. Birkaç saat buzdolabında dinlendirdikten sonra tatlılar servise hazır olacak. Şöyle hemen bir kaşık alarak kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Bekledikçe kıvamı daha da güzel oturacaktır. Tam ölçüsünde çok lezzetli bir tatlı oldu. Sizlere de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifle ilgili yorumlarınızı, önerilerinizi her zaman bekliyor olacağım. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun.